Evet dostlarım, bugün CODE MAN videosundayız. Yanımda Kuko Y T var, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün sizlerle beraber CODE MAN serverındayız. İlk önce size söyleyeyim, bu sunucuda e, telefon numaramız falan, ev adresimiz falan filan ifşalanıyormuş. Ben de girdim de oğlum bu ne?
Kanka, kanka, kanka.
Efendim.
Sen yine de dikkatli ol, al şunları.
Eyvallah. Tamam gidelim şimdi. Ne olur ama şu altın elmayı şimdi. Dur şu ineği keseyim. İneklere bak, çok hızlı ya. Oğlum çok garip bir bina var. Bu binayı sen biliyor musun? Eskiden oynuyordun var, videolarında görüyordum.
Doğru, evet. Çok tehlikeli şeyler oluyor burada.
Ay!
Kanka, kanka nereye düştün? Dikkat et.
Burada birisi var kanka.
Al, ben de geldim, ben de geldim.
Burada birisi daha var. Ha tamam. Ne yapacağız? Hay yazalım mı? Hay yazdım. Dostlarım hay yazdım. Aha gördü.
Bize bir şey yapar mı acaba?
Dur. Dur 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 dur. Al inek. Fearless man. La inek. Aa, o kadar ben çok zor kesim bu ineği.
Ben hafif bir tırsmadım değil ama.
Kanka zaten adına baksana, Rusça. Zaten bu sunucu Rusça diye buradan. Önceden whitelist'liydi bu sunucu. Rahatça giremiyorduk. Ama şimdi elimizi kolumuzu sallayarak girebiliyoruz da. Sunucuyu ben bir yerde buldum, sonra böyle oldu. Ben girdim, bir girmeden önce bunu gördüm. Bu server'a nasıl, siz burada ne arıyorsunuz? Siz bu server'a nasıl girdiniz? Öyle bir şey diyor.
Kanka ne diyeceğiz ki?
Normal.
Yanlışlıkla girdik yani de. Yanlışlıkla girdik yapacak yani.
Dostlar şu anda ee, whitelist kaldırıldı.
Kanka sen buraya bilerek mi girdin, yanlış, yanlışlıkla mı girdin?
Kanka ben burayı Reddit'te bir site vardı, bir anonymous vardı.
Ha,
Aga tamam. Ne diyelim, biz kaçalım buradan o zaman, bye. Tamam bye.
tamam kanka biz kaçalım.
Ama ben bunu takip ederim.
Kanka dur dur kanka. Diyelim ki denemek için diyelim.
No to try ne demek?
Denemek için girdik diyelim.
Onun, onun çevirisini biliyor musun?
E, chat'e yazdım mı?
Ha.
Denemek için.
Abi adam bir şey yapıyor ama ben korktum ha, tırsmadım değil.
Bence biz hafiften bir uzaklaşalım. Bence gel birlikte.
Aga bence ne yapak biliyor musun? Şuraya saklanalım, onu gizlice takip edelim. Yok.
Bence de.
Ne dedi? You are stuck. Bu elinde ne var? Eline sıkmış. Tamam. Bende var zaten oğlum. Aa set veriyor kanka, gel.
Hem de eyvallah. Bende kılıç var zaten. Hem de seninkinden daha iyi.
Kanka dedi ki sıkışıp kaldım demiş.
Ne oldu?
Sıkışıp kalmış bu sunucuda.
Ha. Neyse biz bunu şimdi takip edeceğiz, tamam mı? Ben bunu çok... Kanka gel gel. Ha tamam, eşyalara.
Ha, bana set verdi.
Dostlarım şu anda şu anda Ku Coyote benden oynayabiliyor. Çok iyi, çok şanslıyım. Gel. Şu anda ne diyor? Thanks. Tamam. Rusça dostlarım bir de baksanıza böyle bir isim nasıl olur? B K bu ne demek lan? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ya bir dakika
Tamam.
bakayım. Ben de çok anlamıyorum ama. Ne yazmış bakayım kanka. Bir anlamaya çalışacağım ama.
Arkadaşlar bu arada açıklamaya bıraktığım yerden de abone olabilirsiniz Kukoyete'ye. Ee, kanka bu bir yere gidiyor kanka.
Kanka demiş ki dikkatli olun demiş.
Kanka bu bir yere gidiyor lan, gel gel. Şu...
Bak takip edelim takip edelim.
La bunlar ne? Bunlara değmedi. Aga bu bir yere gidiyor ha. Dur biz de gidelim. Aha aha aha.
Altın elmamı ye.
Orada. Gel. Gel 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 gel.
Kanka koş.
Gel. Dostlarım videoya like atıp abone olsanız çok iyi olur da bu bizi nereye getiriyor olabilir ki, ya da biz onu takip ediyoruz.
Kanka inşallah tuzağa getirmiyordur.
Bizi belki F beşten görür. Lan kanka içine çekiyor kanka. İçine çekiyor. Hayır.
Kanka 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 gitme kanka.
Nereye geldim? Nereye geldim?
Kanka burası nere?
Dostlarım bir içine çekti az önce.
Kanman var ama.
Dostlarım şu anda çok garip bir yerdeyiz. Aga.
Yavaş yavaş ilerleyelim istersen.
Olur. Bu arada arkadaşlar tamam. Hayır. Hayır. Kanka bayıldım.
Lan lan lan.
Bayıldım. Kanka.
Kanka ben de bana da bir şey oldu yere yapıştım.
Kanka hayır. Hayır kanka.
Bilincimi kaybediyorum. Ha,
Dostlarım yaklaşık bir iki saattir böyle duruyoruz. Hareket bile edemiyorum bakın. Bakın. Yani gördüğünüz gibi bakın tuşlara basıyorum. Bu ne oğlum?
kendi kendine bir şey konuşmaya başladı.
Birisiyle mi konuşuyor lan bu? Aa, kafamı hareket edebiliyorum kanka biraz.
Bakayım.
Evet kanka bak. Kafan hareket edebiliyor ama yürüyemiyorum. Bak dostum.
Evet. Bakayım ben azıcık deneyeyim. Kanka çok azıcık oynayabiliyorum.
Dostlarım bu kimle konuşuyor ya? Dostlar. Dostlarım bizi ayağa kaldırsın. Please. No. Ya anlamıyorum.
La bana bir yere getiriyor kanka.
İtiyor bizi. Kanka ben gelemiyorum. Lan, lan ben de bir şey yapacak galiba. Ben de mi itecek?
Kanka şu anda çok kötüyüm. Şu anda ayakta gibi gözüküyorum ama şu anda yatıyorum aga. Dostlarım orada bir şey var, orada bir şey var. Orada bir ev gibi bir şey var dostlarım. Şu anda zoomladım. Zoomlayabilsem. Ha bakın zoomladım. O hayır hayır.